Kurnaz Kurt Masalı. Bir zamanlar yemyeşil bir ormanda Kurnaz Kurt adında bir kurt yaşardı. O, ormandaki en güçlü hayvan değildi ama en akıllısıydı ve bununla gurur duyardı. Kurnaz, ormandaki tüm gizli yolları bilirdi, avcılardan kolayca kaçabilirdi ve her zaman karnını doyurmanın bir yolunu bulurdu. Ama en çok kurnazlık yapmayı severdi. Bir gün komşu köyde Ali adında bir çobanın yaşadığını duydu. Söylenenlere göre Ali en iri koyunları otlatıyordu ve onları Kara adında büyük, siyah ve şimşek gibi hızlı bir köpek koruyordu. Bu kolay olmayacak diye düşündü kurnaz. Ama eğer çobanı ve köpeğini kandırabilirsem gerçekten ormandaki en akıllı hayvan benim. Kurnaz plan, kurt köye doğru gitti ve bir çalının arkasına saklanarak ağılı izlemeye başladı. Koyunlar sakince otluyordu, Kara etrafta dolaşıp gözetliyordu ve çoban Ali ateşin yanında oturmuş piposunu içiyordu. Zaman geçti ama Ali ve Kara dikkatlerini hiç kaybetmediler. Kurnaz kurt güç kullanarak onları alt edemeyeceğini anladı. O yüzden bir plan yapması gerekti. Ormana döndü ve uzun süre aradıktan sonra avcıların bıraktığı eski bir koyun postu buldu. Sevinçle kuyruğunu salladı. Deriyi üzerine geçirdi, denedi, mutlu bir şekilde tekrar ağla doğru yola çıktı. Hava kararınca ağla yaklaştı ve ince titrek bir sesle melemeye başladı. Be, ah, kayboldum. Köpek Kara hemen kulaklarını dikti ama koyunlar kurnazı kendi türlerinden sandılar ve ona karşılık melemediler. Çoban Ali yerinden kalktı ve ağla yaklaştı. Sen nereden çıktın zavallı diye şaşırdı. Muhtemelen süründen ayrıldın. Neyse bu gece burada kal, sabah seni komşu çobana götürürüm. Kurnaz kurt sevinerek ağla girdi. Ağılda koyunlar yeni geleni çevreledi ve onu koklamaya başladı. Garip kokuyorsun, dedi yaşlı bir koyun. Ormanda çok uzun süre kaybolmuştum, diye çabucak cevap verdi kurt ve başını eğdi. Koyunlar ona inandılar ve kurt sessizce beklemeye başladı. Çobanın uykuya dalmasını bekliyor, ardından en iri koyunları sessizce sürüp götürmeyi planlıyordu. Gece çöktü, çoban Ali uyuyakaldı ve Kara da ateşin yanında yattı. Ama kulaklarını hep açık tutuyordu. Kurnaz dikkatlice çıkışa doğru ilerlemeye başladı ve koyunları hafifçe iterek onları dışarı çıkarmaya çalıştı. İşte bu kadar, diye düşündü. Yine herkesi kandırdım. Ama beklenmedik bir şey oldu. Beklenmedik olay. Koyunlardan biri o gün soğuk almıştı ve aniden yüksek sesle hapşırdı. Hapşu! Köpek Kara anında ayağa fırladı ve hırladı. Kim var orada? Kurt olduğu yerde donup kaldı ama artık çok geçti. Kara yaklaştı ve kokladı. Burada bir gariplik var, diye homurdandı ve aniden kurnazın